Bakalım ne? Bir de bana tuzak kurdunuz he? Bana tuzak. Size vereceğim tek şey ölüm olacak. Tekru Valens nerede? O da gelsin, onu da öldüreceğim. Bu Valens. Seni öldüreceğim. Nah. Seni öldürecek tek şey ben olacağım.
Hay Allah.
Ben Karaşaman Togay ama beni bilmezsiniz.
Karaşaman Togay.
Sizin Bamsi'nin kabusu. Benim Karaşaman yakında gelecek ama babamı Baycı Noyan'ı öldürdüyseniz ben de bunun intikamı almasam bana da Togay demesinler. Of Togay, of Togay, neden bana neden attın?
Verseydin ya. Bana ata.
Neyse alıyorum.
Neyse al.
Senin sayen.
Bekle alıyorum.
Haydi. Ruhunu, babanın ruhunu çağır. Verdim sana, aferin.
Al. Ha ha.
Tabii ki babanın ruhunu alacağım.
İyi ver.
Tekru Valens nesin? Ah, bugün seni öldüreceğim asker. Alplerim haydi. Bakalım seni bugün kim öldürecek? Alpler ne göre kuşatacağız haydi. Hay Allah. Sizi öldürmek vakti geldi. Alpleri öldürün. Öldüreceğim pislik Alp. Tabii öldüremedim. Osman Bey seni öldüreceğim. Beni öldürmeye zannetme. Şimdi son sözlerinde. Ama bekle ilk önce şu Alplerin askerlerini de öldüreyim. Kaçtın it. Sungul Alp iyi bilir. Bamsi, Togay'ı öldürmeye gideceksin. Evet. Sen istediğin olsun beyim. Gidiyoruz Bamsi. Hadi. Yine sen de gelesin it. Cehenneme git. Sen...